Nidoş.
Efendim.
Bakayım elindeki ne? Ay, hamur setin mi?
Evet.
Evet. Hadi ver babaya da açsın. Hamur seti istiyordun ya Nidoş. Sana sonra daha büyüğünü alacağım, tamam mı?
Tamam.
Markette bu denk geldi küçük küçük. Dedim Nidoş'un hoşuna gider. Zaten sen karıştırıyorsun ya birbirine genelde. Bak, ay çok güzel. Aç bakayım Nidoş, çıkart çıkart çıkart. İçinde ne var?
Mavi.
Ay bakayım. Bakayım bir.
Bakın.
Oo mavi.
Mavi.
Bakayım başka ne renk var?
Yeşil.
Yeşil. Aferin kız sana.
Kırmızı.
Aferin sana kırmızı.
Bu.
O ne renk? Hadi.
Sarı.
Aferin. Bravo Nidoş. Oo, o arkası çöktük mü kızım? Heh, neymiş? Onlar neymiş? Dur bakalım.
Kana arkadaşlar.
Oo, bunlar neymiş? Bak bunlar böyle kıt kıt. Çık, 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 çık. Hamuru kesebilirsin, tamam mı?
Hı hı.
Bununla böyle böyle bunlarla kesebilirsin. Bunlarla şekiller verebilirsin. Tamam mı? Açayım mı?
Aç. Bana.
Mavi. Heh? Sen mi çıkartacaksın? Ne oldu? Yere mi düştü?
Evet.
Tamam canım, alırım, merak etme.
Ama almadım.
Alırım canım, dur açıyorum. Kapaklarını açtım.
Baba nasıl?
Kapağını sen mi açacaksın? Senin açman zor biraz. Al.
Onu da kapatayım.
Tamam kapatayım, aç o zaman açabilirsen. Şimdi açamayacaksın, gene benden isteyeceksin. Ben birazcık aralık bıraktım. Çek aç hadi. Heh, aferin be. Çok güçlenmişsin. Önce içinden çıkart. Hamuru önce içinden çıkart. Ha. Oo, bakayım. Vay yumuşacık değil mi Nida? Güzel mi? Ne yapacaksın onunla?
Şekil.
Şekil. Tamam, şekil yap hadi. Kalıplarla bak şekiller çıkartabilirsin böyle. Yapayım mı ben bir? Göstereyim mi sana? Kendin mi yapacaksın? İyi tamam. Sen o zaman oyna. Tamam mı bunlarla güzel güzel?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Güle güle kullan. Güle güle oyna.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay yap.
Bye bye.
El salla bana doğru bak kameraya. El salla. Görüşürüz arkadaşlar de.
Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.
Heh.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Heh.
Bana.
Tamam canım, alacağım onları. Evet, sen ne diyordun? Söyle bakayım bir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam hadi bay bay yap, kapatıyoruz. Sen oynamaya devam et, tamam mı? Sen de gelelim. Beraber oynayalım mı Nida? Sen tek mi oynayacaksın?
Evet.
İyi tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam.
Kapatıyoruz.
Görüşürüz.